Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda da bu patiğimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir de sade patik yapayım dedim. Sade patik sevenler için çok şık ve güzel oldu yine. Bu yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için arkadaşlar. Siz otuz dokuz kırk numara yapmak isterseniz ben şurada elli altıdan başladım. Siz altmış altıdan başlayın. Verdiğim sayıları onar tane fazlalaştırın. Ayağınıza olacaktır. Bunun için bir fıstık yeşili ipim var. üç numara şişim var arkadaşlar. Hadi buyurun geçelim yapımına. Bu arada bana abone olup beğeniye de basarsanız çok memnun olurum. O güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben şöyle on tane ilmek attım şişime. Ben boynumda örüyorum. Böyle başlıyorum hanımlar. Biraz iplik alıyorum uzuncana. İşaret parmağıma ipimi dolayıp şişime takıp çekiyorum. Benim başlama şeklim böyle. Sizler nasıl biliyorsanız o şekilde başlayın. Bu şekilde elli altı ilmek atıyorum şişime. elli altı ilmek atalım. elli altı ilmeği attım şişime. dört sıra haroşa örüyorum burada. Dördüncü sıramda düzünde on tane artırma yapıyorum. on üç tane de tersinde yapıyorum artırmamı. üç sıra böyle bir haroşa örelim. Dördüncü sırada artırmaya başlıyorum. Böyle bir sıra oluyor hanımlar. Bunu dört sıra yapalım. dört sıra haroşa örelim. Dördüncü sırada ortalarda on tane artırma yapacağız. Örmeye devam edelim. üç sıramı ördüm arkadaşlar. Dördüncü sıradayım. Şimdi burada on tane ilmek artırma yapacağım bu sıramda. on ilmeği ördükten sonra artırmaya başlıyorum.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Artırmayı şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bu ilmeğin dibindeki bir önceki ilmekten ilmek çıkarıyorum. dört ilmek örüp bir daha çıkarıyorum. dört ilmek örüp bir daha devam ediyorum. Patimin ön tarafına doğru gelince üç ilmek çıkartıp bir ilmek çıkartıyorum. Patimin ön tarafına gelince üç ilmek örüp bir ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş olmuş hanımlar. Ortaya da geldik. beş tane daha artıracağız. Böyle devam ediyorum. Bu dokuzuncu ilmeğimi artırdım. dört ilmek örüp bir tane daha artırıyorum. Geri kalan ilmeklerimi devam örüyorum. Şişimi tamamladım, geri döndüm. Burada da yine aynı işlemi yapacağım. on üç ilmek artıracağım burada. Şişimde elli altı ilmek vardı. yetmiş dokuz ilmeğe çıktı benim son artırmalarımda. yetmiş dokuz ilmekle devam ettim patiğime. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. on iki ilmek örüyorum burada da. on iki ilmekten sonra artırmaya başlıyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. üç ilmek ördüm, bir artırdım. üç ilmek örüp bir daha artırıyorum. üç ilmek örüp bir daha artırdım.
Bir sayayım kaç ilmek artırmışım. İki ilmek daha artıracağım. Böylelikle sayım tamamlanıyor arkadaşlar. Benim şimdi sayılarım tamamlandı. Devam örüyorum. Şimdi artırmalarımı yaptım. Haroşa sıram tamamlandı. dört sıra haroşa oldu. Modelime başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ördüm. üç ilmeği birden örüyorum. Bir tane ilmek üzerine atıp şişimi bir daha örüyorum. Bir ilmek tersinden örüyorum. üç ilmeği birden örüyorum. Şişimin üzerine bir ilmek atıp bir daha üçünü birden örüyorum. üç ilmeği birden ördüm. Üzerine attım şişimin, bir daha örüyorum. Arada bir ilmek ters örüyorum. Tekrar üç ilmeği örüp üzerine şişimi atıp bir daha örüyorum. üç ilmekten üç ilmek yapıyoruz. Bir ters ördüm. Tekrar üç ilmek, hepsini birlikte örüp bir ilmek atıyorum. Bir daha örüyorum. üç tane ilmek oluyor. Tekrar bir tersinden örüyorum. üç tane birlikte örüyorum. Üzerine atıp şişimin bir daha örüyorum. Bir tersinden örüyorum. Üçünü birlikte örüp şişime bir ilmek atıyorum, bir daha örüyorum. Modelim böyle hanımlar. Bunu sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Modelimi bitirdim. Kenar ilmeğini düzünden ördüm. Şimdi geri döndüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Kenardaki ilmeği örüyorum. Buradaki model yaptığım üç ilmeği tersinden örüyorum. Aradaki bir ilmeği düzünden örüyorum. Modelimin burası tersi. üç ilmeği tersinden örüyorum. Bir ilmeği düzünden örüyorum. Model yaptığım üç ilmeği tersinden örüyorum. Aradaki tek ilmeği düzünden örüyorum. Bu şişimi de böyle devam ediyorum. Sıramı tamamladım, geri döndüm. Bura patimin yüzü. Burada da üç tane ilmeği düz örüyorum. Model yaptım. Aradaki tek ilmeği ters örüyorum. Normalde şimdi burada model başlamamız lazım ama ben biraz aralıklı olsun diye üç şiş örüyorum arada. Bu şimdi ikinci şişim. Bir de tersinden gelip yüzünde modelimi tekrar yapacağım. Bunu böyle devam ediyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Bir şiş de tersinden ördüm. Şimdi modele geçeceğim düzünde. Burada da düzü düz, tersi ters örüyoruz. Çok kolay bir model arkadaşlar. Çok da şık oluyor yine. Geri döndüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada kenardakiyle bir ilmek fazla oluyor. Onu şöyle bir küçük model yapıyorum. Tekrar bunu örüyorum. Ortadaki üç ilmeğimizin ortasını tersinden örüyoruz. Modeli burada yer değiştiriyoruz. Şöyle şimdi burada bir ters ilmeğimiz vardı. İki de düz alıp kenarından onları model yapıyoruz. Üçünü birden örüp bir tane şişimize ilmek atıp hepsini tekrar yine örüyoruz. Ortadaki bir ilmeği ters örüyoruz. Şunların üçünü model yapıyoruz. Üçünü birden ördüm. Bir tane attım şişime, bir daha ördüm.
Bir tane tersinden ördüm. Tekrar yine bir önceki modelden bir ilmek alıyoruz. Ters ördüğümüz ilmeği alıyoruz. Modelden bir ilmek daha alıyoruz. üç ilmeği model yapıyoruz. Modelden sonra bir ters örüyoruz. Şöyle göstereyim. Şu üç ilmeği model yapıyoruz. Şişimizin üzerine atıp tekrar örüyoruz. Şu modelleri ortadaki ters ilmekle ikisini alıp üç tane ilmeği model yapıyoruz. Kenarındakini ters örüyoruz. üç ilmeği model yapıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Böyle modellerimiz üst üste değil, aralara geliyor. Yer değiştiriyoruz modellerimizde. Modelim böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay. Bunu böyle beş tane yapıyoruz. beşten sonra haroşaya geçiyoruz. Şimdi ben böyle devam ediyorum arkadaşlar. Bunu böyle başa kadar gelip tersinde tek ilmekleri düz öreceğiz. üç ilmekleri ters öreceğiz. üç şiş ördükten sonra tekrar yine modelimizi kuracağız. Yine modelimizi aynı şekilde yer değiştireceğiz. Üst üste getirmeyeceğiz. Böyle devam edelim. Devam ediyorum arkadaşlar. dört modelimi tamamladım. Şimdi beşincideyim. Sizler eğer yaparsanız arkadaşlar, ayağınız taraklıysa bu modeli bitirdikten sonra haroşaya geçin. Ben şimdi bu modeli yaptıktan sonra haroşaya geçeceğim. Haroşaya geçerken on dört artırma daha yapıyorum. Patiğimde şimdi yetmiş dokuz ilmek var. seksen, doksan beşe çıkarıyorum sayıyı. Sizler yüze çıkarın, yirmi ilmek artırın. yüz ya da yüz beş ilmekle devam edin arkadaşlar. Ben modelimi tamamladım arkadaşlar. Şurada modelden sonra birer ilmek artırdım. Şimdi benim patiğimde seksen bir ilmek var. Şimdi burada giderken ben on dört ilmek artıracağım.
Onu da şöyle yapacağım. bir, iki, üç tane düzünden olan ilmeği örüp burada üç ilmek kalana kadar böyle düzünden bu düz ilmeklerden birer tane arttıracağım. Patiğimde doksan beş ilmek olacak. Arttırmaya başlıyorum. Buradaki düz ilmekten bir ilmek çıkarıp düz örüyorum. İki tane düz ilmek yapıyorum. Buradaki işlemim de bu arkadaşlar. Tersleri ters örüp düzlerde birer ilmek arttırıyorum. Bu tarafta bir, iki, üç düz kalana kadar bu işlemi yapıyorum. Böyle devam ediyorum. Böyle sıramı tamamladım. Şimdi geri dönüyorum artık. Haroşaya başlayacağım arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi tersinden örüyorum. Böyle devam ediyorum. Bütün ilmekleri tersinden örüp üç sıra haroşa yapacağım. Bir sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi tersine dönüp burada da bütün ilmekleri ters örüyorum. Yüzünde de tersinde de ters örgü yapıyoruz. Bir sıramız böylelikle tamamlanmış oluyor. Bunu üç sıra yapalım. üç sıra haroşamı ördüm arkadaşlar. Patiğimin tersindeyim. kırk iki tane ilmeği ördüm. kırk iki de bu tarafta kalacak. Ortada on üç ilmek kalıyor. on üç ilmeği de dokuza düşüreceğim. dokuz ilmekle devam ediyorum taban yapımına. Şimdi ikisini birlikte ördüm.
sekiz ilmek ördüm. dokuz ile kenarındakini birlikte alıyorum. Böylelikle ortada iki, dört, altı, sekiz, şuradan sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmek. dokuz ilmekle devam ediyorum. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Bu dokuzuncu ilmek. dokuz ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. İkisini birlikte ördüm. Geri döndüm. Bu tarafta da aynı. dokuz ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Da aynı. Böyle devam ediyorum arkadaşlar. Burası şimdi patiğimizin uç tarafı oluyor. Şu dokuz ilmeği devam ediyorum. on altı sıra örene kadar devam dokuz ile devam edeceğim. Şuralara geliyor on altı sıra. Şu ayağımızın enli olduğu yeri. Sonra yediye düşüreceğim ilmeklerimi. Devam ediyorum böyle örmeye. Böyle oluyor hanımlar. Devam ediyorum yapmaya. Sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beşinci sıradayım. Bu on altıncı sıram. Şimdi burada bir tane eksilteceğim. Buradaki dokuz ilmekten iki tanesini alıyorum bu sefer. Bir de kenardan alıyorum. üç tane birlikte örüyorum. Burada sekiz ilmek kalıyor. Bir de bu tarafta yapacağım aynı işlemi. yedi ilmek kalacak. Burada alacaktım. Burada da ikisini alıyorum ilmeklerin. Bir de buradan üç tane. Ortada şimdi iki, dört, altı, yedi ilmek kaldı. Bu yedi ilmekle topuğa kadar devam edeceğim. Bütün ilmekler bitene kadar.
Siz eğer bu modeli yapmaz burada haroşaya başlarsanız arkadaşlar üç sıra değil beş sıra altı sıra haroşa yapın. üç sıra çok az gelecektir. Bunu da hatırlatmış olayım sizlere. Şimdi bu topuğa kadar devam ediyorum. Bütün ilmekler bitene kadar bu işleme devam edelim. Tabanımı yaptım hanımlar. Şimdi son ilmeğimi alacağım burada. İkisini birlikte ördüm. Hemen ilmek çıkartmaya başlıyorum. Tekrar bu çıkarttığım ilmekle kenarındakini yine birlikte örüyorum. Bu tarafta da bir ilmeğim vardı. Onu da ikisini birlikte ördüm. İlmek çıkartıp tekrar geri döndüm. Çıkarttığım ilmekle ikisini birlikte örüyorum. Kenarındakine devam ediyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. İkisini birlikte örüp devam ediyorum. Bu taraftan da ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp ikisini birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıp aynı işleme devam ediyorum. Burada üç tane düzünden örüyorum. Modele başlayacağım. Şurasını yapıyorum şimdi hanımlar. üç düzünden ördüm. iki tane tersinden örüyorum. Burada yine ilmek çıkartıp geri dönüp çıkarttığımda kenarındakini birlikte örüyorum. Bir tane düzünden örüyorum tersinde. üç tane ters örüyorum.
Burada da bir düz örüyorum. Bir ters örüp kenardan yine ilmek çıkartıyorum. İkisini birlikte ördüm, çıkarttım ilmekle. Bir tane ters ördüm. Şimdi burada model yapıyorum. Topumuz böyle oldu hanımlar. Bu işlemi de iki tane model yapıp üçüncüde birer ilmek eksiltiyorum. Dört model yapıp sonra yine haroşalara geçiyorum. Bunu da böyle devam ediyorum yapmaya. İkisini birlikte yine örüyorum. Burada da ikisini birlikte aldım. üç ilmek kaldı şişimde. üç ilmeği de ikiye düşürüyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane örüp ilmek çıkartıyorum. Patiğimi bitiriyorum.
Patiğim böyle oldu. Şimdi kenar oyası gidiyorum tığla. üç zincir çekip dibine batıyorum. iki sefer sık iğne yapıp üç zincir çekip dibine batıyorum. Bu sırayı da böyle tamamlıyorum arkadaşlar. Buraya kadar dönüyorum patiğimin üzerine. Şık bir görünüm oluyor. Bunu isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Ben yapmaya devam ediyorum. Patiklerimi bitirdim hanımlar, böyle oldular. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.